Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Şimdi yeclisu ve yakra'ul Kur'ane bu kısımda kalmıştık. Hatta şu çizgi atalım şuraya. Demiştik ki bu da isim olduğunu söylemiştik şuraya kadar. Şimdi ikinci kısımdayız. Yeclisu ve yakra'ul Kur'ane summe yerci'u ilel beyt. Yeclisu oturuyor. Kim oturuyor? Huve, o kişi. Bunun içinde bir huve gizlidir. Bu huve kime racidir? Mücahide racidir. Yani mücahit oturuyor. Celese yeclisu. Yani fiil mazı celese şeklinde geliyor. Mücahit camiye gitti. Camide namazını kıldı. Sonra ne yaptı? Oturdu. Yani oturuyor. Ve ne yapıyor? Ve yekra'u, okuyor. Bunun içinde bir huve gizlidir. Bunu da gidip mücahide söyleriz. Yani mücahit ne yapıyor? Oturuyor ve okuyor. Bakın vav harfi burada lil cem'i için. Lil cem'i, cem'i için gelmiştir. Yani oturmasıyla okuması eş zamanlı vuku buluyor. Aynı zamanda vuku buluyor. Hem oturuyor hem de okuyor. Ama neyi okuyor? El Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Buradaki Kur'an ise yakra'u için mef'ul olarak gelmiştir. O zaman şöyle diyoruz. Bizim mücahitimiz camiye gitti. Camide namazını kıldı. Varsa yapalım ki öğle namazını cemaatle kıldı. Sonra ne yaptı? Oturdu bir köşeye. Oturmasıyla beraber ne yaptı? Aldı Kur'an-ı Kerim'i eline, Kur'an-ı Kerim'ini okuyor. Yani oturuyor ve okuyor. Ne okuyor? Kur'an-ı Kerim. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi burada yaptığımızda bu yeclisu ve yakra'ul Kur'ane burası fiil cümlesi midir yoksa isim cümlesi midir? Bunu ele almamız lazım gerekiyor. Deriz ki yeclisu bu nedir? Fiildir. Fiilin alametini zaten biliyoruz. Fiil cümlede fiil ile başladığı için bu cümle nedir? Cümle-i fiiliyedir. Cümle-i fiiliye olduğu için de parantez içine almıyoruz. Ve buradaki atıf önemli. Atıfı nasıl yapıyoruz? Yekra'u'yu yeclisu üzerine atfediyoruz. Bu şekilde atıf ettiğimiz için bu kısmı tabiri caiz ise tek cümle olarak yalın bir şekilde alıyoruz. Yani şu şekilde almıyoruz. Yeclisu burası, o zaman yakra'u Kur'an'ı burası, bu şekilde almıyoruz. Bu bilgiyi de inşallah teala verelim. Ama ve lakin şöyle bir durum da söz konusudur. Fiil failiyle beraber ne olur? Cümle olur. Bu da yeclisu'ya baktığımızda yeclisu tek başına yalın başına ele aldığımızda fiilimiz var mı? Var. Failimiz var mı? Var. O huvedir içinde gizli. Fiil faile beraber cümle olmuş oluyor. Bu da fiil cümlesi. O zaman şöyle yaparız. Bu fiil cümlesi. Vav atıfta yakra'u, bu da fiil cümlesi. El Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim okuyor. Bunu da yalın bir şekilde ele aldığımızda ne yaparız? Deriz ki iki tane fiil cümlesi var. Ne yapmışız? Bir fiili cümlesi, yani bir fiil cümlesini bir fiil cümlesi üzerine atfetmiş diyebiliriz. Bu da caiz. Yani ya bunu toplu bir şekilde alırız. Deriz ki bu fiil cümlesidir. Atfediyoruz ya da yalın bir şekilde alırız. Yeclisu fiil faille beraber cümledir. Yekra'u fiil fail ve mef'ul ile beraber cümledir. Bu cümleyi bunun üzerine atfettik deriz. İkisi de caiz. Summe sonra yerci'u ilel beyt. Summe sonra. Bakın bu da atıf harfi. Aynı vav f gibi olduğu gibi atıf harflerindendir. Ama vav'la summe arasındaki fark şudur. Vav demiştik ki eş zamanlı yapıyor diye. Yani cem için, toplamak için. Eş zaman demeyelim de toplamak manası, cem etme manasındadır. Yani oturuyor ve okuyor. Oturması ile okuması aynı zamanda eş zamanlı okuluyor bu cümlemizde. Summe'de ise arada bir mühlet var, bir zaman var. Bu önemli husus. Yani Mücahit namaz kılıp oturup Kur'an-ı Kerim okuyup hemen ardından ne yapmıyor? Eve dönmüyor. Belli bir mühlet sonra. Summe demesi buna ifade ediyor. Kur'an oturuyor, Kur'an-ı Kerim'ini okuyor ve ondan sonra ise ne yapıyor? Dönüyor. Yerci'u dönüyor. Yani summe demek dediğimizde ise arada bir mühlet, bir zaman var. Vav ise cem etmek için ikisini. Yani hem yeclisu hem de yakra'u'yu. Yerci'u dönüyor. Kim dönüyor? Yine huve gizli içinde. O mücahide racidir. Şu işaretleyelim. O mücahit dönüyor. Nereye dönüyor? İlel beyti, evine dönüyor. Burada baktığımızda ise bu summe yercu ilel beyt, ilel beyt dediğimizde ise summe harftir, harf atıftır. Atfediyoruz. Şunu unutmayalım. Fiil cümle, yani bir cümle fiil ile başlarsa fiil cümlesidir. Bir cümle isim ile başlarsa isim cümlesidir. Şöyle F yazalım. İsim yazalım. Ama diyelim ki bir harf ile başladı. Ne yapmamız lazım gerekiyor? Taktiksel söylüyorum. Harften sonra gelen kelimeye bakarsın. İsim ise isim cümlesidir. Eğer fiil ise fiil cümlesidir. Harften geldikten sonra. İnşallah da. Bu duruma bakarız. Bu bitti. Şimdi burada ek bir bilgi vereceğim. Özel bir bilgi vereceğim. Yüksek bir bilgi vereceğim. Burada dedik ki ilel beyt dedik. Buradaki elif lamı evadun an mudafin ileyh yapabiliriz. Deriz ki bunun sonunda bir hu vardı. Bunun sonunda bir hu zamiri vardı. Bunu hazıf edildi. Bunun yerine elif lam getirildi. Yani şu mana yaparız. Summe sonra yerci'u dönüyor ile beytihi evine dönüyor. Bu mana yapıyoruz. Diyoruz ki ama niçin evine dönüyor manası yapıyoruz da eve dönüyor manası yapmıyoruz? Buradaki elif lama ivadun an mudafın ileyh yapabiliriz. Ve deriz ki ile beyti şeklinde izahını yaparız. O zaman bütün kısmı toparlamak lazım gerekirse yeclusu ve yakra'ul Kur'ane summe yercu ilel beyti. Ne yapıyoruz buradaki summe yercu dememizle? Bu summe atıf, bu cümleyi yercu ilel beyti atfederiz. Makablesine ne yaparız? Yakra'ul Kur'an'ı yaparız ve yeclusu'yu atfederiz. İkisi de caizdir. Aynı ve yakra'ul Kur'an'ı atfettiğimiz gibi yani.
Bu kısım da bitti. Şimdi üçüncü kısımdayız. Ene Feridun. Ben Feridim. Edrusu fi Ankara. Ankara'da ne yapıyorum? Okuyorum. Ene ben. Feridun Feridim. Benim, yani ben Feridim. Yani benim ismim Ferit'tir manasında. Şimdi ene zamirdir. Zamirler isimdir. Cümle isimle başladığı için ne olmuş? Cümleyi ismiye olmuş. Bunu parantez içine alıyoruz. Edrusu okuyorum. Nerede okuyorum? Fi Ankara'te. Ankara'da okuyorum. Ne için Ankara'te okudum? Ankara'ti okumadım. Gayrimunsarif bir kelimedir. Niçin gayrimunsariftir? Sonunda bir T vardır ve aynı keza özel alem bir isimdir. Böyle alemlik söz konusu olduğu ve sonunda müenneslik t'si vuku bulursa ne yapıyoruz? Diyoruz ki gayrimunsarif oluyor. Onun için Ankara'te şeklinde okumaktayızdır. Ama ve lakin geçiş yaptığımızda fi Ankara deriz sadece. O sondaki t'yi vurgu yapmış. Ama ve lakin kaydı anlatmak için söyledim. Ankara T şeklinde okunur. Sonu sebebi ise t'miz söz konusu ve alem özel isim. Çünkü müenneslerde şöyle durum var. Gayrimunsarif olabilmesi için. Müennes 3 kısma ayrılıyor. Ta'lı var. İkinci kısım memdudu ve meksureler var. Üçüncü kısım ise manevi müenneslik kısmı vardır. Gayrimunsarif kısmını kastediyorum ama. T'li olduğunda alemlik ile beraber olursa alemlik söz konusu özel bir isimdir. Şehir ismidir. Diyoruz ki burada ne olmuştur? Gayrimunsarif olmuştur. Fi Ankara'te şeklinde okuruz. Cümle ne ile başlıyor burada? Edrusu. Fiili muzari ile başlıyor. Yani darese, yedrusu, edrusu. Ben okuyorum fi Ankara, Ankara'da okuyorum manasında. Ve ne olmuş oluyor? Bu fiil cümlesi olmuş oluyor. Ahi benim kardeşim. Ahun muzaf, gördük sondaki ye ise nefse mütekellim vahde içindir. Ne olmuştur? İzafe olmuştur. Muzaf ve muzaf ne? Yani benim kardeşim manası olmuştur. Tarikun Tarık'tır. Şimdi ahi dediğimizde ahundur. Yani izafet edilmeden önce ahundu. Ahun kelimesi isimdir. Cümle ismiyle başladığı için cümleyi ismidir. Bunu da parantez içine alıyoruz. Huve o kardeşim, Tarık olan kardeşim mi'marun mi'mardır. Ne yapıyor? Ya'melu çalışıyor. Fi şirketi şirkette çalışıyor. Huve zamirdir, isimdir. Onun için cümleyi ismiyedir. Huve mi'marun mi'mardır. Ya'melu çalışıyor. Ne fiildir. Fiil, cümlede fiil ile başladığı için ne diyoruz? Fiil cümlesi olduğunu söylüyoruz. O sebepten dolayı bunu parantez içine almıyoruz. Ve uhti ve benim kardeşim. Vav atıftır. Nereye atfediyoruz? Buradaki ahi üzerine atfederiz. Yani atıf, uhti ma'tuf, ahi ise ma'tufun aleyh. Uht yani uhti. Bunun aslı ise uhtundu. Uhtun kelimesi ise nedir? İsimdir. İsim olduğu için, cümle ismiyle başladığı için cümleye ismiyedir. Onun için bunu da böyle parantez içine alırız. Ama vavsuz alırız şu şekilde. Ondan sonra muzaf muzaf ileyh Rabi'a, Rabia'dır. Benim kız kardeşim ise Rabia'dır.
Hiye o benim kız kardeşim, Rabia olan kız kardeşim, müderrisetun öğretmendir. Nerede? Fil camiati üniversitede, ama ne üniversitesi? Yalova, Yalova. Yalova Üniversitesi'nde müderristir. Benim kız kardeşim Rabia Yalova Üniversitesi'nde öğretmendir. Hiye zamirdir. Zamir ise isimdir. Cümle ismiyle başladığı için cümleyi ismiyedir. Bugünkü dersimizde buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin.